Bu sefer iş için değil, yarışma için kesiyorlar. Artvin Orman Bölge Müdürlüğü'nün 21 Mart Dünya Ormancılık Günü nedeniyle düzenlediği Orman İşçileri Yarışıyor yarışmasında işçiler birbirleriyle mücadele etti. Orman işletmesi depo sahasında yapılan yarışmaya bölgedeki orman işletme müdürlüklerinde üretimde çalışan orman işçilerinden ön eleme yapılarak seçilenler katıldı. 6 etaptan oluşan yarışma olumsuz hava koşullarına rağmen büyük mücadeleye sahne oldu. Yarışmada Borçka Orman İşletmesi'nden Kenan Aydın ve Kenan Balcı birinciliği kazandı. Taraftarlarının sloganlarla yalnız bırakmadığı Yusufeli Orman İşletmesi'nden Cihan Arslan ve Rasim Aslan ikinci oldu. Ardanuç Orman İşletmesi'nden Muammer Şahin'le Yücel Geçici de üçüncülüğü kazandı.